Evet arkadaşlar, bugün P U B G Mobile'de yeni gelecek olan bir nokta beş güncellemesini incelemeye devam ediyoruz. E, beta'ya da güncelleme geldi arkadaşlar. Şimdi isterseniz bir ana menüye geçelim. Beta'nın ana menüsüne geçelim. Oradan devam edeceğiz. E, ana menümüz bu şekilde arkadaşlar. Sürekli güncelleme geliyor. Yeni hesap açmak zorunda kalıyorum. E, şuradan e, burada kaldırıldı arkadaşlar. E, şurada gözüküyordu önceden. E, buradan seçim yapabiliyorduk. E, şimdi buraya geldi arkadaşlar. Erangel haritası e, bu burada gözüküyor. Klasik modda seçim yapamıyoruz. E, buraya geldi arkadaşlar. Farklı bir yer açıldı. Arcade Arena, Everground buraya geldi arkadaşlar. Bir tane harita gözüküyor şimdilik. Matrix Arena ismi vardı. O da şu anlık gözükmüyor. Ee, burada da farklı bir harita yok. Yine bizdeki haritaların aynısı var. Tek değişiklik burada olmuş. Arena'ya da bakayım isterseniz. Arena'da da Domination, bunların hepsi aynı zaten. Ee, Arena zaten Arcade de aynı şekilde. Bunlar, bu da bir indirsin. Muhtemelen yeni gelen güncelleme burada yapabileceğiz. Bunu e, inceleyebileceğiz burada diye düşünüyorum. Seçtik bunu. E, şu eşleşmeyi bir kapatalım. Başlatalım. Direkt başlatıyor arkadaşlar. Birazcık da beta hızlanmış. Onu da söylemek istiyorum. Daha önceden çok bekletiyordu bizi arkadaşlar. Şimdi hemen başlattı oyunu.
You can move freely on Spawn Island while you wait to board the plane.
Yine sıfırdan bir harita kurduğumuz için, betayı yeniden açtığımız için arkadaşlar, yeni hesap açtığımız için bazı hatırlatmalar yapabiliyor bize. Şuraya tıkla falan diyebiliyor bize. Buraya bir gezelim burada. Bu arada ben iki parmak kontrolleriyle oynamıyorum. Kendi kontrollerim gitti. Yeni beta'da olduğu için. Kendi kodumu yazdım oraya, kabul etmedi. Pingimiz de birazcık fazla. Ee, farklı bölgeler gelmiş. Oralara bir gidelim istiyorsanız. Şuraları zaten biliyorsunuz. Onları, oraları incelemiştik. Şuraya gitmek istiyorum. Yakınlarda yok zaten. Oraya gitmemiz lazım. Zaten hep bot olduğu için çok daha fazla silah aramamıza da gerek yok. Yeni bir araç gelmiş oyuna arkadaşlar. Onu inceleyeceğiz. Tır gelmiş daha doğrusu. Bu arada havaya bir bakıyorum. Hava bayağı bir siyah. Kararmış yani. Tam da şu ufuk çizgisinden yukarıda. Denizin hemen üstünde gözüküyor. Birazcık e, değişik gözüküyor yani.
Bir tane silah almamız yeterli olacak arkadaşlar. Çok fazla bir şey almamıza gerek yok. Ne aldık şimdi biz? Şu çantaya bir girelim. Şu ne arkadaşlar? Ee, hiçbir şekilde bakamadık ona şu an. Şurada var mı? Evet, buradan gözüküyor. Bottan fulleniriz şimdi arkadaşlar. Bottaki silahlar güzele benziyor. Bunlar yeter arkadaşlar bize. Burada bir otomatik silah var. Onu da alalım. Scar var. Tamamdır. Başka bir şeye ihtiyacımız yok. Şimdi tırı arayacağız. Aramayacağız herhalde. Tır geliyor. Evet. <laughs> Şansa bak. Artık benimsin. Drive. E, kendiliğinden gidiyor bu arkadaşlar. Ama bir tane daha şey. Metro. E, şunu uzatma var mı acaba? Biraz daha uzaktan görsek ama biraz daha şey gibi olur. Farklı olur yani. Artık kendiliğinden geziyor bu arkadaşlar haritada. Siz, siz aldığınız zaman birlikte gidiyorsunuz bu arkadakilerine. Ee, sizin olmuş oluyor yani. Bıraksak mesela bizim araç gibi gözükür mü? Evet. Haritada gözüküyor arkadaşlar. Ee, yani bizim aracımız olmuş oluyor. Ee, şu arkadakiler ne? Ha, ben dört parmak oynamayı bilmiyorum. Ne bu şimdi? Evet, loot veriyor bize. Loot sandıkları. Canı gidiyor mu bunun acaba? Ona da bir bakarız şimdi. dört x verdi. Kar verdi. Loot yapalım ya. Şunları da atalım. Biraz daha bir gezelim arkadaşlar. E, şu moda bir bakacak olursak.
Şu şekilde arka koltuğa bir geçelim. Arka koltuktan da böyle gözüküyor. Şu şekilde arkadaşlar Tesla yazıyor. Tesla tırı. Bu arada ateş etmeyeceğim daha. Canı çok gidiyor bunun. Dışarı çıkmıyor bu. Dışarıdan bakamıyoruz. Şöyle bir ön tarafa bir daha bir geçelim. Ee, silah dışarı çıkıyor mu diye baktım. Yok, buradan da çıkmıyormuş. Devam edelim biraz da. Şöyle bir içeriden söyleyeyim. Hop, sıkmadım. Canımız gidiyor. Tesla tırı bu şekilde arkadaşlar. İçeriden bu şekilde gözüküyor. Şu anda yapabileceğiniz en yüksek grafiklerden gösteriyorum size. Ee, biraz daha net olabilir bu arkadaşlar. Şu anda e, biraz daha beta'da olduğu için kötü gözükebilir. Eli mesela şu an direksiyon zaten hareket etmiyor. Direksiyonla bir alakası yok elimizin. Dışarıdan da hiçbir şekilde göremiyoruz içini. Kendimizi görebilseydik iyi olurdu. Ee, başka bir şey yok bunun. Korna. Korna, klasik korna arkadaşlar. Hızına da bakalım ne kadar hızlı bu. Ha, bu arada benzin de bitmiyormuş arkadaşlar. Benzin de o kadar geldik, benzin de bitmiyor. Böyle bir alana dönelim. Üçüncü kilimiz de geldi bu arada. Benzinimiz hiç gitmiyor arkadaşlar. Bu şekilde kamyonculuk yapabilirsiniz. Tırcı diyeyim hatta. Tırcılık yapabilirsiniz. E, Beta'ya yeni gelen güncellemeleri sırayla inceleyeceğiz arkadaşlar. Şu anda tek tek at, e, atlıyorum o haritaya. Neler geldiğini inceliyorum. Birlikte inceleyeceğiz arkadaşlar. Daha, daha çok şey gelmiş olabilir. Benim ilk gözüme çarptığı şey buydu arkadaşlar ilk atladığım zaman. E, bakalım e, daha neler gelecek. E, şimdilik e, tır güncellemesi geldi. Tesla tır geldi oyuna. Onu inceledik bugün. E, Tesla tır da bu şekilde arkadaşlar. Loot veriyor arkasından. E, sıkıyorsun ona, canı gidiyor. E, birazcık e, sıkıntı bu yönden.
Ama oyuna tır gelmesi birazcık farklı olmuş. Bu arada şunu tekrar da söylemek istiyorum. E, oyunu bunun e, yeni getirdiği özellik haritalardan, özelliklerden dolayı sevmeyenler var. E, ben de e, bazen yeni gelen güncellemeleri sevmiyorum. Bunları e, oynamak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Bunlar seçim yapabiliyorsunuz. İlla da Erangel'de bunu oynamak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Gidip kendiniz normal Erangel'i oynayabilirsiniz. Erangel'in hiçbir farklılığı olmayacak arkadaşlar. Yine aynı Erangel. Orada oynamaya devam edebilirsiniz. Sizin için bir değişiklik olmayacak yani eğer ki sevmiyorsanız bu, bu gibi özellikleri. E, bu arada şu lootlara da biraz daha bir bakalım. Çok fazla çocuk var. Biraz daha uzak duralım. Dumanı çıktı. Bir bot gelse öleceğiz. Ee, diğeri nerede? İkiye almadı. Diğer taraftan bakabilir miyiz ona? Evet. A K verdi burada da. Mesela karla bir tane atsam. Dört parmak oynadım. Birazcık farklı geliyor bana oyun arkadaşlar. Yine kar verdi. O patlayacağız. Yok yok, sıkma sıkma. <laughs> Dönemiyorum ki. Şunlar niye gitmiyor? Patlattın aracı, niye gitmiyorsun sen orada? Oo, üç seviye zırh verdi. Aracı patlattık. Neyse arkadaşlar, bu güncelleme bu şekildeydi. Bütün lootları alırsanız bayağı bir fullenirsiniz. Ee, güzel de bir araç olduğunu düşünüyorum. Üstüne çıkabiliyor muyuz? Böyle farklı farklı şeyler deneyebiliriz. Geldiği zaman daha netlik kazanacaktır bunlar arkadaşlar. Biraz daha farklı olabilir. Plakaya bir bakalım. Tesla. Ee, sadece Tesla yazıyor. Şöyle gözüküyor arkadaşlar. Patlattık ama. Oyunda bir tane mi var onu da bilmiyorum. Ee, bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Patlatmadan baksaydık biraz daha iyi olurdu ama zaten uzaktan bir bakmıştık ona. Silah ateş etme yerine basıyorum. Dört parmak oynadığım için. Neyse bir lobiye bir dönelim arkadaşlar. Ee, bu arada şurada ödüller de veriyor bize. Şöyle collect diyelim mesela. Güzel de bir kıyafet verdi bize.
Yeniden başladığımız için muhtemelen ilk oyunlarımız olduğu için veriyor bunları. Diyelim bakalım. Hmm, şuna da bir bakalım. Şunlar güzel. Bunu sevmedim, bu güzel. Böyle devam ederiz artık. Ee, evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz e, beğen tuşuna basmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki beta güncellemelerinde farklı videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.